Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir okul için makyaj videosu çekeceğim. Bu arada arka plan, arka plan <laughs> güzel mi yoksa değil mi falan filan. Bu arka planımı kullanayım. Ne yapayım bana söyleyin lütfen. Yani ben de şaşırdım. Bu örtümü değiştirdim, çok güzel oldu ve mavi mavi çok güzel bir örtü buldum. Bunu serdim. Evet, neyse, okul için makyaj videosu. Ben okula giderken makyaj yapmam. Yapmıyorum da. Ama yani yapanlar için yapayım dedim ben. İstendi çünkü. Instagram'da istendi. Yani o yüzden yapayım dedim yani. Evet, kullanacağım malzemeler. Allık. Tabii ki de allık fırçası. Küçük bir ayna. Size bakamayacağım ne yazık ki. Bu küçük aynaya bakacağım. Ama size de bakacağım anlar olacak. Renksiz bir lip balm. Nemlendirici bir krem. Bir rimel. Yani bunları kullanırdım ben yapsam. Evet, isterseniz başlayayım. Bu videodan sonra oda turu videosunu çekmeyi düşünüyorum. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Ups, neyse. Pardon, yanlış bir şey aldım. Öncelikle bunu yapacaktım. El ve vücut nemlendirici krem, bakım kremini uygulayacağım böyle. Umarım görüyorsunuzdur. Şu an ışığın tersine oturdum. Güzel bir görüntü geliyor sanırsam. İnşallah güzel bir görüntü geliyordur. Tersten çekiyorum. Ön kameradan çekmiyorum bu sefer. Ne olduysa ön kameradan çekelim bugün. Bu arkadaşlar, bunu belki yanlış biliyorsunuzdur. Bu yüz için de kullanılabiliyormuş. Ben bunu internetten araştırdım. Zaten orada bir abla var. Ona da sordum hani yüz için kullanılıyor mu falan filan üstüne. Abla da tabii ki de kullanılıyor. Falan filan. Böyle konuşma geçti yani aramızda. Neyse, şimdi ben bunu uygulayacağım. Size bakmayacağım. Ne yazık ki. Burada bunun böyle beyazlatma özelliği de var. Yüzünüze böyle yüzünüz parlıyor. Yok, parlamıyor. Yani parlamıyor. Yüzünüz beyazlıyor. Önünde bu ürün güzel.
O yönden önerebilirim yani. Bu arada bana bir arkadaşım dedi çok sessiz konuşuyorsun. Ben de videolarımı inceledim, gördüm. Çok sessiz konuşuyormuşum. Ama cüzdanımda ne var diyorsun? Bayağı bir sessiz konuşuyorsun. Onu fark ettim. Evet arkadaşlar. Böyle uyguladım şu an. Gördüğünüz gibi beyazlıyor. Evet, beyazlamış. Karşılaştıralım. Evet. Evet arkadaşlar. Sonra ay, ops. Sonra allık fırçasını ilk baş alın. Ve için um, allık olmadığını allık olmadığını test edin. Sonra böyle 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 kremi yedirin. Tabi allık olmasın sakın. Dikkat edin. Evet, yedirdikten sonra allık süreceğiz. Böyle açık tonlarda kullanmayın. Yani böyle, pardon, çok açık tonlarda değil. Çok böyle koyu tonlar kullanmayın. Böyle daha çok krem tonlarda kullanın. Böyle kahverengimsi, kremsi, bronzer renklerinde kullanın yani, öyle diyeyim. Ne diyeyim? Bakıyorum ben. Evet, tam istediğim kıvamda olmuş. Böyle, böyle çok pembe olmayan, hafif böyle parlak, yalnız bir pembişlik verdim. Far uygulamayın sakın. Sakın. Ben bir kere far uyguladım mı? Ya yapmıyorum da. Bir keresinde öyle kaldı. Yani yapayım dedim bir, denedim bir. Denemez olayım. Rimelimize geçtik sıra. Rimeli bir kere, bir kat tamam uygulayacağım. Bitti. Bir kere. Bir kere. Alt kirpiklerimize de bir kere uygulayın. Evet. Üst ve alt kirpiklere bir kere uyguladıktan sonra geçiyoruz renksiz lip balm'a. Renksiz kullanın bence. Hocam renksiz ya. Geldim ben. Hı.
Oldu. Evet. Oldu şu an makyajımız bitti. Hemen geliyorum, yakınlaşıyorum size. O da çok belli olmaz. Hmm. Yani doğal güzellik falan böyle. Kirpiklerimiz bakın. Çok ne koyu ne açık. Yani böyle çok hafif bir makyaj yaptık. Buna takılda kullanabilirsiniz. Ben yapmıyorum. Aslında doğal güzellik daha iyi ama yapanlar için böyle yapabilirler. Yakınlaştım. Yani kamerayı yakınlaştırmaya çalışıyorum şu an. Ama yakınlaştıramadım şu an. Nedense yakınlaşmadı. Evet, yakınlaştırdım. Evet, falan yani şöyle. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Ama şu an evet arkadaşlar. Pardon. Yani falan yani böyle. Şu an parlamıyor gördüğünüz gibi. Tabii çok yakınlaşınca biraz parladı. Bu arada elimde şeffaf oje var. Belki görmüşsünüzdür. Parlıyor zaten gördüğünüz gibi. Farların tonunu ben çok beğendim. Alt kirpiklerim falan çok sürmemişim yani. Evet. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye.